Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şifre olmadan ağa nasıl bağlanırız onu göstereceğim. Arkadaşlar iki kural var. Bu iki kural olmadan bağlanamıyorsunuz. Birincisi şifre telefonunuza bağlı olması gerekiyor, yoksa bakılmıyor. İkincisi de telefonunuz yeni olması gerekiyor. Nasıl desem 2018 model, 2019 model, 2020 model olması gerekiyor. Benimki 2019 model, o yüzden yapabiliyorum. İlk önce arkadaşlar yapacağınız şey ağ yerine giriyorsunuz. Buradan basılı tuttum. Girdim arkadaşlar ve buraya geldikten sonra bağlandığınız ağa bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar ve size ağın özelliklerini gösteriyor. Burada kare kod olacak. Dediğim gibi yeni telefonlarda oluyor sadece. Deneyebilirsiniz isterseniz. Kare kod olacak arkadaşlar. Bu kare kodu başka bir telefondan okuttuğunuzda o telefonda şifre olacak. Şimdi ben başka bir telefon alıp göstereceğim size. Evet arkadaşlar, geldim şimdi öbür telefona geçtim. Buradan Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya kare kod okuyucu yazıyoruz. Kare kod okuyucu ve buradan bir tanesini indiriyorsunuz. Ben şunu indirmiştim. İndirdikten sonra tamam, kapatabiliriz. Ve arkadaşlar uygulamaya giriyoruz. Ve arkadaşlar size göstermiş olduğum gibi şunu okutuyoruz. Okuttuktan sonra buraya gördüğünüz gibi Türk Telekom ismini ve şifreyi gösteriyor. Password 6E E B B 82 6 B 45 E B. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler.